Efendimiz buyuruyor. Vaktiyle 99 kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bu adam yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu soruşturdu. Kim bu işi bilir? Ben bir danışacağım diye. Ona bir yerde yaşayan bir keşişi gösterdiler. Bu adam rahibe giderek dedi ki 99 kişiyi öldürdüm ben. 99 kişiyi öldürdüm. Ben affolur muyum? Allah beni affeder mi? Tövbe etsem olur mu? Adam dedi ki hayır, kabul olmaz. Mevzuya bak şimdi. Adam hayır kabul olmaz deyince onu da öldürdü. <laughs> Adam 99 kişiyi öldürmüş. Kabul olmaz. Ne? Orada öldürdü. Böylece öldürdüğü adamların sayısını 100'e tamamladı. Sonra yine yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu soruşturdu. Demek ki bu sağlam bir alim değil dedi kendine göre. Yani katil matil ama demek ki anlıyor. Bak orta direk meselesi. Ona bir alimi tavsiye ettiler. Onun yanına giderek dedi ki, buraya dikkat edin. Ben dedi 100 kişiyi öldürdüm. Bak adam doğru sözlü bir kere. Diyeceğimiz şey şu. O alime gidiyor, diyor ki 100 kişiyi öldürdüm. Bak 99 demiyor. Son yaptığını da söylüyor. Allah benim tövbemi kabul eder mi? Ne dersin? Tövbemin kabul olup olmayacağını sordu. Alim, hadis metni okuyorum. Resulullah buyurdu. Hikaye anlatmıyorum. 100 kişiyi öldürdüm deyince alim diyor ki niye kabul olmasın tövben? Elbette Allah dualarını kabul eder, tövbeni kabul eder. Fakat insan, bak çok mühim bir cümle var. Efendimiz bunu zikrediyor. İnsanla, yaz bunu yaz. Telefonuna kaydet. İnsanla tövbesi arasına, insanla tövbesi yapıyor ya, Allah'a ettiği tövbe arasına kimse giremez. Bak ruhbanlık o yüzden bizde yok. Günahım var. Gel gör beni. Oraya da yardımını yap. Geç kafesin arkasına. Tamam. Affoldun, sal gitsin. <laughs> Hey meşhep, mezhep, yakşı mezhep, ahirette neyse. Tövbenle Allah'ın arasına kimse girmez. Tabii ki edebilirsin ama bak burada durduğun müddetçe bozulacaksın. Sen falan yere git. Orada Allah Teala'ya ibadet eden salih insanlar var. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et dedi. Sakın memleketine dönme. Seni azdırırlar. Zira orası fena bir yerdir. Edepsiz, terbiyesiz insanlar.
Adam bunun üzerine arkadaşlarının yanında durma, seni bozarlar dedi. Alay ederler seninle. Ne oldu, dindar mı oldun falan derler. Zıvana da çıkarsın, tövbe edemezsin dedi. Terk et onları. Terk et. Git falan yerde güzel insanlara. Görüyor musun? Güzel insanlara davet ediyor. Allah'la tövbenin arasına girmeyen, şirkten seni kurtaran adam seni salih insanlara şey yapıyor. Kûnû ma'as sadıkîn. Allah'ın emri bu. Sadıklarla beraber olun. Sen diyorsun ki tek başıma giderim. Bekle gidersin sen. Şuradan şuraya gidemezsin tek başına. Allah beraberliğe veriyor. Yola çıktı adam diyor bakın. Tam yola gidecekken yarı yolda öldü. Tövbe etmek için gidiyordu. O karakter öldü. Şimdi bir şey sahneliyor Resulullah Efendimiz. Sahneliyor, anlatıyor, görmüş. Rahmet melekleri indi, azap melekleri de indi. Azap melekleri dediler ki bu adam bizim. Bu adam tövbe etmedi henüz. Rahmet melekleri dedi ki bu adam rahmete gidiyor, tövbeye gidiyordu. Tartıştılar diyor aralarında. O sırada insan suretinde bir melek geldi. Onu görünce melekler dedi ki sen hakem ol. Hakem olan melek dedi ki geldiği yerle gittiği yer arasını ölçün. Bu hadiste iki rivayet vardır. Ölçüyorlar, tam geliyor. Tam orta. O sırada rüzgar gibi bir şey esiyor. Cesedi gideceği yere doğru yaklaşıyor. Canım Allah Teala bu kadar teferruata ne gerek vardı? Doğrudan rahmet meleklerini indirseydi böyle anlasaydık. Niye anlatıyor acaba sence? Sence niye anlatıyor? Resulullah Efendimiz böyle anlatabilir miydi? Böyle anlat derlerse böyle anlatacaktı. Kendinden konuşamaz zaten peygamber. Ama niye böyle anlattı? Bakın, yeter ki adımlayın. O adımlarınızı Allah Teala hep iyiliğe çevirir. Sana verilen emeği anlatıyor. Sen, ben rahmetten kaçarcasına gidiyoruz. Allah Teala seni o rahmete yaklaştırmak için sana neler veriyor. Ve Allah Teala o kişiyi affolan kişiler zümresine dahil etti. Nerede geçiyor hocam bu? Biz bunu okusak <clears throat> Kur'an-ı Kerim'den sonra ana İslam kaynağını öğrenebileceğimiz iki kaynak vardır. Çok sağlam iki kaynak. Hepsi vardır da hani hemen ilk iki kaynak. Bunlara Buhari ve Müslim denir.